Merhaba, bugün sizlere e, Genshin Impact'teki e, en sevilen karakterlerden, benim de karakter olarak en sevdiğim, oyundaki de en güçlü karakterlerden biri olan beş yıldız e, tek Claymore, yani büyük kılıcın kullanıcısı e, Diluc'tan bahsedeceğim. dört yıldız büyük kılıç kullanan, Claymore kullanan bir sürü karakter var ama beş yıldız bir tek Diluc, Diluc var.
騎 士団の奴らに相手 を さ せる べきだな。
E, bu da onu bu yönden özel kılıyor. Şu anda da e, Claymore kullanan e, tek ateş karakteri. Yakında e, dört yıldız Xinyan gelecek ama şu an konumuz o değil. E, Diluc aslında oynaması, setini dizmesi, itemlerini dizmesi e, çok kolay bir karakter. Sahip olması biraz zor. E, bildiğiniz gibi beş yıldız ama sahip olduktan sonra itemlerini dizmesi, işte oynaması gayet kolay bir karakter ve hani kötü oynasanız bile güçlü bir karakter.
冒険者 協会に依頼を出 そうかしら。
E, normal sol tıkı gördüğünüz gibi büyük kılıçların genelde yavaş oluyor. Fakat bunu e, daha iyi hale getirecek constellation'ları var. Onlardan da bahsedeceğim. İtemlerinden, constellation'larından, takım önerinden hepsinden bahsedeceğim. Gördüğünüz gibi sol tıkı bu şekilde. Normalde Claymore kullanıcılarının sol tıkına basılı tuttuğunuzda, yani charge attack yaptığınızda kendi eksenlerinde dönüyorlar Beyblade gibi ama burada daha hızlı bir atak yapıyor. Ee, aynı Beidou'daki animasyon. İkisi aynı animasyonu kullanıyor. Diğer karakterler kendi e, etraflarında dönüyor. E'sini üç kere kullanabiliyorsunuz. Birinci kullanışı iki, üç. üç kere kullanabiliyorsunuz. Üçünü de farklı skill olarak sayıyor. Hani üçünü tek bir skill olarak saymıyor. Bu önemli. Özellikle artifact seçerken bu çok önemli. E, ultisi de çok basit. Gayet güzel. Bir anka kuşu fırlatıyor. Ve fırlattıktan sonra da gördüğünüz gibi alev vurmaya devam ediyoruz.
冒険者協会に依頼を出そうかしら。
Her vurduğumuz e, alev vurmaya devam ediyor ve bitiyor. E, öncelikle talentlerinden başlayacağım. Dediğim gibi normal atağı normal yani <laughs> herhangi bir şey e, değişmiyor. E, E'si üç kere vuruyor gördüğünüz gibi. E, damage'leri en fazla üçte, üçüncüde vuruyor. Ultisi de yani gayet basit bir karakter dediğim gibi. Açıklanacak çok bir yönü yok. E, bu pasifi Diluc'un sol tıka basılı tutmasını, yani charge atağında e, kullandığı stamina'yı azaltıyor. Gayet iyi bir şey. E, bu yemek e, bu bu yemekli, özür dilerim, craft'la ilgili bir şey. Claymore craftlarken, ki bu kısım çok önemli. E, Claymore craftlarken craftlanan silahın materyallerinin bir kısmını geri verebiliyor. Gördüğünüz gibi şuradan Prototype Animus, ki bu oyunda büyük ihtimalle kullanacağınız e, silah bu. Silahlardan da bahsedeceğim. Dediğim gibi skill'leri bu şekilde. E, bu, bu talent ise işte ulti attıktan sonra e, yüzde yirmi damage'imizi arttırıyor bir süreliğine. Yani dediğim gibi oynaması çok kolay bir karakter. E, yani sol tık, E, sol tık, E, sol tık, E şeklinde oynarsanız atak speedinizi en yükseğe çıkartmış olursunuz. Ben direkt böyle sol tık, sol tık, sol tık yapmaktansa. Şimdi e, Dediğim gibi oynaması kolay, silah seçmesi de çok kolay bir karakter. Eğer ki para vermeden, yani free to play oynuyorsanız, şansınıza Diluc çıktıysa, demin gösterdim, şu anda da karakterin sırtında olan e, Prototype Animus silahını yapacaksınız. E, oyundaki materyallerle, size verdiği materyallerle gayet kolay yapabilirsiniz. Eğer ki dediğim gibi Diluc'la craftlarsanız yüzde on beş itemi, e, yüzde on beş craft itemini geri verecektir. Şunu tabii ki geri vermiyor ama bunları geri veriyor. Bu da e, iyi bir şey. Bir sonrakini, e, bir sonrakini daha kolay yapabiliyorsunuz. Eğer ki bilmiyorsanız şu nasıl bulunuyor diye. Nerede? Bunu nasıl bulacağınızı bilmiyorsanız haftalık bosslardan düşüyor. Haftalık boss dediğim, hemen şuradan size göstereyim. Haftalık boss dediğim işte ejderha boss'u Dvalin, gördüğünüz gibi. E, kurt boss'u Boreas ve yeni gelen e, Childe buradan da düşüyor olması lazım. Evet, buradan da düşüyor. Bu üç yerden düşürebiliyorsunuz. E, tabii şansınıza düşebilir veya başka bir silah düşebilir. Normal kılıç düşebilir, ok düşebilir. E, ondan sonra dediğim gibi artifact olarak da tek seçeneğiniz var aslında. Hani başka kullanacağınız herhangi bir şey e, atağınızı düşürecektir. Şu anda tam tamamlanmamış burada ama size örnek olarak gösterebileceğim. Crimson Witch seti. Crimson Witch seti gördüğünüz gibi ateş damage'ini yüzde on beş arttırıyor. İki, iki parça sette ve dört parça sette özellikle şu kısım. E'yi her kullandığınızda, E skill'ini her kullandığınızda e, iki parça setinin yani yüzde on beş damage'ini yüzde elli arttırıyor. Yani iki kere kullandığınızda burası yüzde, e, yüzde otuz olmuş oluyor. Ve bir kere daha kullanabiliyorsunuz. yüzde otuz işte, e, yüzde otuz yedi buçuk haline gelmiş oluyor. Gayet e, işe yarar bir e, skill. Dediğim gibi e, ve bunu şu skill üç kere ayrı skill sanması e, şu yüzden önemli. üç kere kullandığınızda e, Artifact'in setini tamamlamış oluyorsunuz. Hani Artifact'in pasifini tamamlamış oluyorsunuz. bir, iki, üç. Artifact'in bütün özelliklerini almış oluyorsunuz. Tabii şu anda dört parça yok. E, bu benim hesabım değil, arkadaşımın hesabı. Ben de Diluc olmadığı için gösteremiyorum. Ama çok oynadığım bir karakter. Bu hesapta da ben oynuyorum çünkü. E, dediğim gibi aynı şekilde dört parçası işte Vaporize, Melt'i falan bunların damage'ini yükseltiyor. Ama önemli olan şu kısım ve şu kısım. Genelde ulti atacağınız zaman önce üç kere E atıp ondan sonra ulti atarsanız total damage'iniz yükselmiş olacaktır. Ee, silah dediğim gibi bedava oynuyorsanız, hani ücretsiz şekilde oynuyorsanız, para yatırmıyorsanız e, Prototype Animus, eğer ki şanslıysanız e, eğer ki şanslıysanız Wolf Gravestone, yani baş, bu iki seçenek, başka bir seçenek aramanıza gerek yok. Ben şuradan Wolf Gravestone'u da gösterebiliyor muyum? Claymore'a girelim.
Evet, şuradan e, Wolf Gravestone. Şu silah. Diğerleri de olabilir. Mesela e, şu Serpent Spine de olabilir ama bunun içinde e, Battle Pass almanız lazım. Battle Pass alırsanız Serpent Spine de olur. Ama benim tavsiyem e, Prototype Animus veya Wolf Gravestone olacaktır. Eğer ki Battle Pass kullanıyorsanız Serpent Spine de olabilir. Bu şekilde göstermeye çalışıyorum çünkü e, telaffuzundan anlamayabilirsiniz diye. Ondan sonra talentlerinden bahsetmek gerekirse talentlerine hani ulaşmanız biraz, daha doğrusu constellation'larına ulaşmanız biraz zor. E, ama bu hesap da free to play. İki kere Diluc çıktı şansına. Gene bir hızlıca üstünden geçeyim. Bu e, canı yüzde ellinin üstünde olanları yüzde on beş daha fazla vuruyor. E, bu atak damage aldığınızda atağınızı ve atak speedinizi arttırıyor. Bu E'nizi güçlendiriyor. E, bu da gene E'nizi güçlen, E'den sonra vurduğunuzu güçlendiriyor. Bu ultinizi güçlendiriyor. Bu da aynı şekilde E normal atak, E normal atak, E normal atak kombonuzu güçlendiriyor. Yani bu şekilde e, yani hızlıca bahsetmek istedim. Full Constellation Diluc'a ulaşmak normal bir oyuncu için hani çok zor. Bayağı yüzlerce dolar yatırmanız lazım. Ama gördüğünüz gibi ilk Constellation'ına ulaşabiliyorsunuz. Şu anda free to play hesap. İki tane beş yıldız çıkmış. İkisi de Diluc. Ee, dediğim gibi Diluc çok e, oynanası kolay. Çok fazla damage vuran, e, hani oyundaki en rahat oynanabilen karakterlerden biri. Yaratığın yanına gidin, vurun yani. O ölecektir. E, ulti atın, E'ye basın. Random klavyeye kafa atsanız e, yaratığı gayet rahatlıkla öldürebileceğiniz bir karakter. E, karakteri ascendlediğinizde de gördüğünüz gibi crit rate yükseliyor. Crit şansı yükseliyor. doksan level olduğunda, doksan level ascendlediğinizde yüzde yirmi beş crit rate zaten kendiliğinden gelmiş oluyor. Karakterin base'inde crit rate gelmiş oluyor. Artifact'lerini de seçeceğiniz statlar zaten bildiğiniz gibi daha önceki artifact videomu izlediyseniz burası H P olmak zorunda, başka bir şey olamıyor. Burası da atak. Burada yüzde atak. Burada bul-, bulabilirseniz pyro damage, bulamazsanız atak. Burada da crit rate ya da crit damage e, yapabilirsiniz. Ben burada tamamını e, bulamadım. O yüzden e, hani bu şekilde, ama siz e, kendi karakterinizle oynarken bu şekilde kasabilirsiniz. E, burada set tamamlanmadığı için iki parça e, Crimson seti, iki, iki parça da Gladiator seti e, taktık. Ama bu şekilde de kullanılabilir. Eğer ki e, dört parça bu seti tamamlayabilirsiniz. Şapka da çıktı ama şapka defans olduğu için e, takamıyoruz maalesef. E, dediğim gibi Diluc hakkında ascendlerken de gerekli materyallere de bakalım. Bu zaten ateş boss'undan düşenler. Bu Lampgrass, e, Smell Lampgrass. Bununla ilgili video çekeceğim ama ondan önce hani nerede çıkar diye merak ediyorsanız şu bölgelerde, şu bölgelerde Mondstadt'ın bu bölgelerinde rahatlıkla bulabilirsiniz.
Aynı şekilde şunlar da, bunlar da kestiğiniz e, Fatui'lerden, hani insan e, yaratıklardan çıkıyor. Treasure Hoarder'lardan değil de işte bu e, Skirmish'lerden, Elektrolardan, Cicin Mage'lerden, bu şişkolardan falan çıkıyor bunlar da. Gayet kolay şekilde şunu toplayabilirsiniz zaten. Boss rotası e, yapıyorsanız Discord'umuzda boss rotası haritası da var. E, onun da videosu gelecek. Yapıyorsanız gayet rahatlıkla buna sahip olabilirsiniz. Bunlara sahip olabilirsiniz. E, bu da dediğim gibi çok kolay toplanabilecek bir şey. Bununla ilgili videoda gelecek. Bu da zaten e, ateş boss'undan düşen, şu ikisi de ateş boss'undan düşen şeyler. Başka bahsedeceğim bir şey e, Diluc'la ilgili yok. Diluc gayet, tekrar söyleyeceğim. Hani eğer ki sahip olursanız kesinlikle oynamanız gereken bir karakter. Çünkü e, oyundaki oynaması en rahat, en güçlü karakterlerden biri. Defansı da yüksek, atağı da yüksek. Kendi base crit rate'i var. Hani itemlerini yanlış yapsanız bile, hani itemlerini yanlış yapsanız bile kendiliğinden mesela şu an seksen level yüzde yirmi crit rate geliyor. Hani e, mesela bu itemlerin tamamı yanlış. Hani benim hesabım olsa bu şekilde yapmazdım ama arkadaş hesabı o kendi şeklinde yapıyor. Ee, eğer ki Prototype Animus'u da güçlendirmek istiyorsanız gördüğünüz gibi bunu da güçlendirebilirsiniz. Herhangi bir sıkıntı olmayacaktır. Haftalık bosslarla craftlayıp e, güçlendirebilirsiniz, refine'leyebilirsiniz. E, Diluc hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Dediğim gibi çok kolay ve güzel bir karakter. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere. E, hepinize iyi oyunlar diliyorum.